Dicle gel. Hasan buradaydı şimdi.
Hı hı, biraz önce gördüm çıkarken.
Cahide ile biz de görüşeceğiz. Feris bahsetmiştir diye düşünüyorum.
Evet, bahsetti biraz Feris Hanım. Benim görüşmem bu arada çok güzel geçti ama yine de emin olamıyorum. Şimdi Feris Hanım burada olsaydı çok başka olabilirdi.
Dicle, Serkan ne olursa olsun bu işi bizim almamızı istiyor. Yani başka bir ajansın ya da menajerin elinde kalmasını istemiyor doğal olarak.
Evet.
Yani Feris burada olsaydı biz yerdik birbirimizi ama <laughs> ikimizden biri bağlardık bu işi. Biz çok kapıştık. <laughs> Çok karşı karşıya geldik ama şimdi karşımda sen varsın.
Ha, anladım ben senin ne söyleyeceğini. Ama bu iş benim hakkımsa tamam. Başka türlüsünü kesinlikle istemiyorum, kabul de etmem biliyorsun zaten.
Harika. Aynı fikirde olmamıza çok sevindim. O zaman iyi olan kazansın.
İyi olan kazansın. Tamam, anlaştık. <laughs> Tamam, gidiyorum. Görüşürüz.
<laughs>
Selam.
Selam. Serkan bunlar ne? Ne yaptın sen ya?
Evet. Feris sana hayatını kolaylaştıracak her şeyi aldım. Mesela ben burada olmadığım zaman canım bir şey isterse diye aklıma ne geliyorsa aldım. Tamam mı? Önüme gelen her şeyi aldım. Çünkü neden? Doktor ne dedi?
Ne dedi?
İştahsızlığın bir süre dedi. Yani bir süre sonra hemen kısa bir sürede geçecek dedi.
Yani birkaç hafta sürer dedi Serkan.
Tamam Feris, yani birkaç güne kendine gelirsen hazırlıksız mı yakalanalım? Ben o zaman da alırım, sorun yok. Bak bak bak.
Ne?
Al bakalım.
Bu ne? Havyar.
Havyar.
Havyar aldım.
Aldım Feris, aldım. Elime ne geldiyse hepsini aldım. Aklıma ne geldiyse hepsini aldım. Bir dakika, bir dakika. Hatta bak sana sushi de var.
Sushi, çiğ balık.
Evet.
Süper bir fikir. Yani Serkan çiğ balık nasıl yerim ben? Yani havyar da yiyemem.
Bunu diyeceğini tahmin etmiştim. Onun için alternatifler de getirdim. Hadi Feris. Nar.
Süper.
İşte bu.
Hı hı.
Nardan sonra ananas. Ananasa ne dersin?
Olur.
İşte ve buna hayır demezsin.
Kumkuat. Bilmiyorum, olabilir.
İşte bu.
Tabii ki neden olmasın.
<laughs> Ah.
<laughs> Peki bunlar ne?
Serkan bu kömür mü?
Evet, kömür Feris.
Kömür.
Evet, bildiğimiz kömür.
<laughs>
Bak biliyorum çok saçma. Tamam, <laughs> bence de saçma ama bir araştırma yaptım. Kadınlar hamile olduğu zaman böyle çok tuhaf şeyler de istermiş canları. Onun için kömürümüz var. Gülme sakın. Toprağımız var. Ve bitmedi ve betonumuz var.
Ben sana inanamıyorum.
Yani elimde betonla ben de kendime inanamıyorum. Feris ben ne yapacağımı bilmiyorum. Gerçekten. Yani ne yapacağımı, nasıl davranacağımı ya da ne bileyim ne alacağımı falan hiçbir şey bilmiyorum. Kestiremiyorum. Bildiğim tek bir şey var. O da hep burada olmak istediğim. Çünkü burada olmadığım zaman aklım sende kalıyor benim. Acaba Feris ne yapıyor diyorum kendi kendime. İyi mi? Sağlıklı mı? Ha, mesela diyorum ki canı sıkılıyor mu acaba? Ya da uyurken rahat uyuyor mu? Aklımda hep sen varsın Feris. İzin ver burada kalayım. Hı? Bak sana söz veriyorum. Hiç konuşmayacağım. Tamam mı? Şu köşeye oturacağım. Sadece sana bakacağım. Yani bakacağım dediğim iyi misin diye bakacağım. Bir şeye ihtiyacın var mı diye bakacağım. Yalnız bırakmak istemiyorum seni. Lütfen. Burada kalayım.
Senin gitmeni istediğimi falan mı düşünüyorsun? Hı? İstemiyorum. Kalmanı istiyorum. Yanımda olmanı istiyorum. Uzakta falan oturmanı da istemiyorum. Konuşmamanı istemiyorum. Rahat uyuyorum. Ama seninle uyumak istiyorum. Ama yapamıyorum. Kabul edemiyorum. Sebebini de çok iyi biliyorsun. Git.